Evet, genç arkadaşlarımız var. Küçük milli partiler kuruluyor. Küçük milli dayanışma örneklerini görüyoruz. Bu diptallar gibi hareketler falan var ama ya çok da yoruluyorsun kardeşim. Çünkü dayağı yiyen biziz. Bunlar Hacivat Karagöz. Bakın bunlar win-win. Win-win ne demek? Kazan kazan. AKP iktidarda kaldıkça bunların da götünün rahatlığı kalıyor. Şimdi bunların belediyeleri var.
Evet.
Belediyeleri ufak tefek ihaleleri alıyorlar. Kültür, sanat, sanatçılar, Sonerler, Ertuğrul Özkökler, şirketler, kültür programları alıyorlar bir şeyler. Detaylarını da yani biz de halka burada %1'ini söyleyebiliyoruz. Daha nicelerini alıyorlar. Bir de vekiller, vekil olduğu için maaşlarını alıyorlar. CHP'nin, muhaliflerin ekranda çıkıp ikide bir gaz atıyorlar. Bunların rahatları yerinde. Ek bir şeyleri kuru. Olan dayağı yiyen oluyor. Dar gelir olan biziz. <laughs> Milli endişeler taşıyan, milli bir telaşı olan, korkan biziz, acı çeken biziz. Onlara bir şey olmuyor. Onlar vekil maaşı alıyor. Mahmut Tanal vekil maaşı alıyor. Bunların hepsi vekil maaşı alıyor. Meclise hep gidiyorlar. 2 günde, günde bir saatte ya ki bu Tayyip'te çok oldu deyip geçiyorlar. O kadar. Ya köklü bir program sundukları yok. Bir duvar inşa ettikleri yok. Milli bir duvar. Halkı örgütledikleri yok. Bunlar da mutlu. Tayyip kazanıyor 20 yıldır mutlu. Yerinde saraylar, saraylar üstüne saraylar yapıyor. Bütün uyuşturucu cenneti yapmış, tarikat cenneti yapmış. Hepsi mutlu yaşıyor. Bunun karşısındaki muhalif de kendine dar bir alan bulmuş. O alanlarda belediyeler, meclis, vekili, para, bunlar da mutlu. İki tarafta da milli yok. İki tarafta da Türk milletinin tarihi, beka sorunu, endişesi yok. Olan acıyı çeken, dayak yiyen biz, sinirlenen biz, deliren biz, bağıran biz, kendini yıpratan biz, stüdyoyu karıştıran biz. İşte biraz önce burada işte kestik orayı.